Bugün sizlerle YouTuber'ların hayatını anlatan güzel bir oyunla karşınızdayım. Bu arada yanımda Mert var. Dayımın oğlu. Şimdi böyle bir oyun. Daha ilk bakış videosunu çekeceğim. Eğer beğeniler çok güzel gelirse ikinci bölümünü de çekeceğim. Şimdi güzel bir yüz bulmamız lazım. Bana benzeyen. Bana benzeyen. Benim sakalım yok. Saçım uzun değil. Allah belanı versin. Bu arada arkadaşlar ceviz ağacının üstünde olduğumuz için elimize başımıza böceğim falan işte böcek düşüyor.
Karınca düşüyor.
Aynen. Ve ben çok huysuzlanıyorum. Şimdi şunu seçiyorum. Evet. İlerleyelim. Adımız ne olsun? O Y N A R. Dur oyna. Yanlış oldu.
Y oldu.
Y A R A K. Sonra ne var biliyorsunuz. Görek var ama ben kendime çile yapmayacağım ve oynayarak G nokta yapacağım. Oynayarak G, evet. Açtık. Şu an tabi her oyunda olduğu için her oyunda olduğu gibi görev verecek galiba. Aynen verdi. Bu ne lan? Kız tişörtü giymiş. Başla diyelim. Bu konuların birini seç ve zamanla falan filan internet. Hangisini seçelim? Ve benim en sevdiğim alan kitaplar. Değil tabii ki. Çünkü kitap okumayı severim ama okumam. Teknoloji. Evet. Video yaparken daha hızlı yapmak için ekrana dokunun. Ne var lan?
Karınca. Karınca kararınca.
Evet. Dokun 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 dokun. İlk videomuzu yapmaya az kaldı. Bu arada arkadaşlar videoma intro eklemiyorum. Çünkü Allah yayınla diyor. Çünkü yeni bir intro üzerinde çalışıyorum. İlk video ve viral bizim işimiz. Tamam falan filan hiç gerek yok. Çünkü ben bütün videolarımda viral yapmayı severim. Tamam. Ne diyor? Yorumlar diyor. Tamam, evet. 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 Bu arada arkadaşlar bu videoyu editleyeceğim fakat müzik eklemeyeceğim. Çünkü doğanın eşsiz sesiyle beraber sizler de neyse işte bir cümlenin tamamını getiremedim. Bu ben miyim şimdi? Bu ben miyim? Allah benim belamı vermiş bu oyunda şu an. Allah benim belamı vermiş. Ne gülüyorsun lan? Neyse tamam.
Volvo.
Tamam anladık. Harika diyor. Harika diyor. Ya tövbe estağfurullah, ağzımı bozduracak şimdi.
Buradan. O bilgisayar. Bilgisayara verelim. Kapat diyor. Tamam. 60 artı. Şimdi her bölüm sana daha fazla izlenme verecek. Tamam, başlayalım. Başlayalım. Ne videosu çekelim? Ama ilk önce yorumlara bakalım, değil mi? Yorumlar. Bu kanal çok güzel bir kanal. Teknolojide kanal var mı? Tamam, teknoloji var. Müzik. Teknoloji ve müzik geldi. Biz tekrardan bir müzik teknolojiyle çekelim. 10 taşımız olduğu zaman bir de oyun açalım. Full oyun videosu çekeceğim. Oo. Neyse, şurada ünlem diyor. Ne var burada? Oo, bilgisayarımızı level 5 ve güzel bir bilgisayar geldi. Daha iyi bir bilgisayar. Gördüğünüz gibi bilgisayarım değişti. 37 liramız var. Şu an ne kadar fakiriz biliyor musun? Ağzımız kokuyor. Ağzımız kokuyor şu an. Kız arkadaşımız yok. Eve kız atamıyoruz. Neden? Çünkü fakiriz. Evet. Evet. Mevcut 21 o. Ne yaptım be abi? Ne yaptım be abi? Tamam, neyse. Yayınla. Tamam, ustalığımızı da aldık. Güzel video. Bu kanal çok güzel bir kanal. Pop müzik ve bilmem ne bilmem ne, kitaplar, film, güzel video, müzik, pop, film, bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Şu ensemdeki böceği al, yoksa sikeceğim onun belasını.
Gitti. Daha deminden beri uğraşıp duruyor pislik.
Gidiyor, gitti mi?
Gitti.
Vallahi sikecektim belasını. Ne yapalım arkadaşlar? Posterler, iğrenç meyve falan. Oo, benim kamerayı açmam lazım çünkü kameramı değiştirmem lazım. Videolarımda görüntü kalitesinin daima güzel olması gerekiyor. Ama arkadaşlar ben daha telefondan çektiğim için şu elimdeki en iyi görüntü kalitesi bu. Kusura bakmazsınız artık inşallah. Gözüm kaşınıyor bu arada. Güzel. Bakalım, başlayalım. Teknolojiden devam edelim. Yoksa yeni bir şey mi yapalım? Müzikten çok az. Müziği yapalım. Hayır. Müzik. Oo, yarım saat lan. 2 dakikadan yarım saate yuh artık. Neyse. Ben bu videoyu 13-14 dakika sonra bitireceğim zaten.
<laughs> Daha vaktimiz bol. 6 dakika.
Ne alıyoruz? 1000 liramız var mı? Yok tabii ki. Biz çulsuz bir fakiriz. Pez diyor. Bana ne lan? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Paralar. Para! Para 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 para.
Kırmızıya mı basacaksın şimdi?
Evet, kırmızıya basacağım. Para geldi. Evine dön. Ben zaten evimdeyim diyeceğim ama evimde değilim. Bu ne? Aa, yanlışlıkla tik mi verdim ben ona?
Evet.
Ha,
Kırmızıya basacağım dedim bir de sonra.
Bu şey de ne? Yarrak. Uzun saplı ve kıllı bir şey. Ne olabilir acaba? Ben bu kanalı daha yeni buldum. Oynayarak G kesinlikle bir robot eminim. Bu şimdi bize bot mu demeye çalışıyor? İltifat mı etmiş anlamadım. Şimdi yeşil yazılar güzel oluyor, onu anladım. Yeşil butonda like işareti vereceğiz. Kırmızı yazılar kötü oluyor, ona da kırmızı butonda dislike vereceğiz. Ama bu ne tür bir yorum atmış onu anlamadım. Kesinlikle bir robot eminim. Çok fazla teknoloji videosu attığımız için olabilir. Neyse tik verelim. Tamam, arttı. Kitaplar hakkında güzel videolar var mı? Yüksek teknoloji diyarlar olmadan yaşayamam. Ben yaşarım. Oyun kafayı yedi. Güzel video. Benim çektiğim her video güzeldir genç. Bunu bil. Oh, bu ne? Bu ne? Bu ne? Kaçma. Oh, ateş çıkarıyor. Aa baba baba. Caniye bak caniye. Allah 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 Allah. Ne oldu? Normal insan moduna geçti. Sinek senin ananı avradını soyunu sopunu bacını sikerim. Bu videoyu da artık bitiriyoruz. Çünkü 56, 54, 55 bilmem ne 30, 20 oha lan. He, tıklıyoruz ya. Ayağıma sen mi attın onu?
Yanlış.
Yayınlayalım. Oo ya! Üçüncü videodan virali aldık. Bak bak, virali aldık.
Ateş çıkarıyor şimdi.
Ustalık tamam.
Ne yap karınca gibi ben.
Sonra çünkü internetimiz yok, hatta bakabilirsiniz. Wi-Fi'yi açmadım. Çünkü neden açmadım biliyor musunuz? Çünkü şu an bir orman gibi bir yerdeyiz. Aslında Gümüşsu'dur burası. Çok hani bilen varsa bilirdir. Şelalenin yukarısında bir yerdeyiz şu an. Evet, aynen öyle.
Ayrı video çekip atarız belki.
Aynen.
Şelaleyi gösteren tepesini.
Bir şelale vlogu istiyorsanız alttan yorumlara yüklenmeyi unutmayın. Ve videoyu beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın.
Yarın tabletim gelecek. Ben de dört gözle bekliyorum abone olmayı.
Zaten 3 tane abonem var. Ben hani çulsuz bir fakirim. Abone olun, sevindirin şu garibi ya. Bak bu 4. olacak. Siz de 5. olun ya. Artı 50 aboneye özel video çekeceğim. El alem 1000 abone, 100.000 abone, 1 milyon aboneye özel video çeker. Artık ben nasıl bir çulsuzsam çulsuz ben.
Çulsuzsun.
Kayıt yaparken 250 kere dokun. Aşağıda yazıyor. Kayıt yapmıyoruz ki, ben niye boş dokunuyorum ya.
Arkalı kadar mısın abi?
Ne çekelim?
Çulsuzluk başına mı işte?
Viral getiren şey. Sinemadan da çok geldi. Sinema. Evet hadi 250, 241.
Bir saatlik boyunca video mu çekeceğiz ya?
Biz şunu dokunalım. Birkaç video okuyalım ve videomuzun sonuna gelelim artık. 10 dakika olmuş. Benim telefonum mal bir telefon olduğu için, yani telefonumu aslında çok seviyorum ama bazı özellikleri beni çıldırtıyor. 15 dakikadan uzun video YouTube atamıyorum. Belki sizde de vardır bu şey. Bunun bir çözümü varsa aşağıda yorumlara tekrardan yüklenmeyi unutmayın. Ve hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Videoyu da beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Unutun dedim yanlışlıkla, pardon. Şu an videoyu durdurup aşağıdan videoyu beğendiğinizi hissediyorum. Şu an hissetmiyorum. Ne alaka? Şu an video çekiyorum. Hadi. Bu sefer ikili. Oo, yanıyor. Yanıyorum. Görev tamamlandı. 100 altın.
Allah Allah.
Aa. Bu oynayan arkadaşları bu oyun oynayan arkadaşlar yorumlara yüklensin ve bilgisayarımı geliştireyim yoksa başka bir şeylerden mi geliştireyim? Yorumlara yüklenin, yani bu videoda yorumlara yüklenin. Ve azami diyor 20'de 20. Eğlenceli bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Kırmızı yazı gelmesin, kırmızı yazı gelmesin, kırmızı yazı gelmesin. Oh, paralar, para, para, ah.
Gel. Al işte, al sana para.
Evlen diyor. Olur ama ya da boş ver, olur. Çünkü ben sapım ve geceleri kendi elime dayıyorum.
Allah Allah. Ben de karıncaları da yiyeceğim şimdi.
Daya lan. Benimle evlen. İkinci evlilik teklifimi aldım. Video 12 tamam. Buna lan. Tamam, mevcut yorum yok. Ne alalım?
Ama insan para verir.
İğrenç meyve alalım. İğrenç meyve. İğrenç meyve biz ne yapalım? Götümüze mi sokalım ya? İğrenç meyve adı üstünde. İğrenç ya. İğrenç.
Bu. İnsan vlogunu bilmesi önemlidir. Evet biliyorum. Hadi şimdi biraz ağızdan ağıza pazarlamaya yatırım yapıp ve ne olacağını görelim. Bir tane verelim ve o iki izleme fazladı. İki izlenme, iki izlenme, iki izlenme. Neyse boş ver. Oo, yanıyorum, yanıyorum Fuat abi.
İçime girdi ya.
Bu şelalede kimse yok çünkü bugün günlerden cuma. Ve ben yarın
Enseyi kafa.
senin var ya ben. Yarın Dinar'a gidiyorum. Dinar'ı bilen vardır. Orada da bir video çekerim. Oha, hepsini bir verdi. Kastı oyun. Oyun kastı, oyun kastı, kastı oyun. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmediyseniz beğenin. Abone olmadıysanız hala abone olmayı da unutmayın ve kesinlikle yorumlara yüklenmeyi unutmayın. İşte bu kadar. Ne diyeyim şimdi? Ne diyeyim? Aa, şunu da geliyor. Şunu da hemen bitirelim ve videomuzu bitirelim. Neyse arkadaşlar. Kendinize tekrardan iyi bakın. Neyse işte öyle. Kendinize iyi bakın.
Söyleyeceğim
Bye bye.